Evet arkadaşlar, şimdi Aleyna'nın ikinci işlemindeyiz. Yandan bakalım biraz Aleyna. Burada biraz damar olduğundan dolayı dikkatli işlem yapmamız gerekiyor. Evet, bence güzel Aleyna.
Bence de güzel.
Aleyna küçükken kaç yaşındaydın?
Küçükken kaç yaşındaydım? Kaç yıl öncesini soruyorsunuz? <laughs>
<laughs> Hadi. Bitti Aleyna. Şu anda ikinci aşamadayım. Çekiyorum. Oo, burası biraz kanadı.
Normal mi kanaması?
Tabii tabii normal. Helix genelde kanıyor hep. Evet. İkinci işlemin sonuna da geldik. Kalk bakalım. Bakayım mı? Evet, gayet güzeldi. Temizliğini de yapalım. Acıdı mı?
Hayır. Yani beklediğim kadar acımadı.
Hadi bakalım. Evet, dövme için de Kubilay'la görüşebilirsin. Evet arkadaşlar, yeni videolarda, yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.